Arkadaşlar ben Arel.
Ben Korel. Ben Kuzey.
Bugün Noel Baba bize geldi. Size gelmiştir belki. Bu bize legolar bıraktı ve dinozorlar bıraktı.
Hayır ben. Ee, merhaba arkadaşlar. Dinozorlar var biraz da bana.
Evet arkadaşlar, şimdi Noel Baba herkese istediği hediyeleri bırakmış.
Bir de
Bir önce küçükten başlayalım. Kuzey, sana Noel Baba neler getirmiş?
dinozorlar.
Kendisi tanıtsın bakalım. O ne?
Dinozor.
Onun türü ne? O bir T-Rex.
E, T-Rex.
Bu
Öbürü
E,
ejderha galiba.
ejderha gibi bir şey, evet.
ejderha. E, ejderha dinozor.
Ejderha dinozor kırması.
Aa, çok korkutuyor.
Ejderha dinozor kırması gibi bir şey karışımı.
Evet.
Çok da
T- T-Rex. Oo, bayağı vahşi bir T-Rex.
başlayayım.
Tamam, şimdi Korel'e geçelim. Korel, sana ne getirmiş Noel Baba?
Uçak seti bir de havaalanı.
Evet, Lego City'den.
Böyle arabalar.
Evet,
Bir de bizim
Uçak,
uçak seti.
minik eklemeler yaptı Noel Baba şöyle.
uçak böyle havaalanı.
Bir e, şey Creator serisinden bir Lego getirdi. Bir de City serisinden bir polis aracı getirdi.
Hı hı.
Burada da böyle karakterler var.
Bu arabalar nerede? Poli, poli, polis arabasını ne yaptın?
Burada da böyle karakter var.
Bir saniye, şimdi Korel'in Legosunu önce tanıtalım.
Bu var, bu var, bu var. Hepsi var.
İçinden üç, dört, beş, altı tane karakter.
Şöyle arkasından gösterebiliriz arkasından.
Altı tane.
Ne olup bitti burada yazıyor.
Tamam. Korel anlatsın rica ediyorum. Evet Korel'cim.
Bir tane içinden teyze çıkıyor. Bir tane de patron, bir tane de iki tane patron, bir de em, tantalı, em, tantalı bir adam, bir de em, tamirci gibi bir adam, bir de em, patronun yardımcısı.
Patronun da yardımcısı. Bir de uçak.
Kaykay burada.
Havaalanı. Sanırım bu havaalanı, doğru mu?
Doğru.
Evet. Bir de böyle sanırım bu da eşyaları taşıyan bir adam.
Evet.
Tamam, çok güzelmiş Korel Lego seti. Şimdi Arel'e gelelim.
Evet.
Bu önce kol.
Benim belki aylardır istediğim bir City serisi.
Evet.
E, garaj seti diye ben aratıyorum internette. Böyle kodunu da göstereyim. Belki bakmak isterim.
Evet, kodu kaçmış?
Koduna bakalım bir saniye. Göstereyim ben.
Ben şöyle kodunu göstereyim. Bakmak isterseniz.
Aa.
Videoyu dondurup yazabilirsiniz.
Hı hı.
Bu benim çok istediğim bir set. Her şeyle olsun. İçinden bir sürü araba çıkıyor böyle gördüğünüz gibi. Burada köpeği var. Koruma köpeği var. Ben de köpekleri çok severim.
Evet.
Bulldog galiba cinsi. Böyle burada tamir için yer var. Bunun önünü değiştirmek için, takmak için. Bir sürü adam çıkıyor. Karavan çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra size videoyu çekeriz yani. Bence gösteririz.
Evet, bu bir araç modifiye istasyonu gibi bir şey sanırım. Bir de arkasına bakabilir miyiz Arel?
Aynen. İçinden ne olup bittiğini şöyle görürüz.
Arkasını çevirelim.
Hmm.
Hmm. Evet, bayağı çok araba çıkıyor içinden. Güzel, başarılı bir seri.
Bir de bu, burada bir kutu var.
Bir de o, evet, onu da döndürün bakalım.
Bir tane kuzey şurada.
Ay, dinozor Kuzey'in burnunu ısırdı videoda. Onu da döndürelim.
Hadi.
Şöyle.
Hadi atalım mı?
Lego, bir saniye, Lego Klasik serisinden.
Klasik serisinden parça arttırmak için.
Evet. Parça, evet. Burada ev malzemeleri var.
Kapılar var, pencereler var.
Kapılar var, pencereler var. Birçok şey var. Bir de tam diğer arkasına bakalım.
Klasik kot.
Neler yapabiliyormuşuz Arel bunlarla?
Ee, bir tane kafamıza göre bir robot yapabiliyoruz. Çiçek yapabiliyoruz.
Hı hı.
Jet ski sanırım bu.
Aa, evet, o bir jet ski.
Ee, burada e, topaç galiba.
Hmm.
Topaç gibi bir şey yapabiliyoruz. Burada köpek var.
Evet.
Burada uçak var küçük böyle. Burada aslanımız var bir tane. Burada dondurma var.
Hı hı.
Ben bunu dük e, dükkan yapmakta tepesine kullanırım belki. Burada bir tane daktilo var.
Biz onu görünce ne düşündük sabah? Onu bir dizine koyar mısın? Daktiloyu göstermek istiyorum. Biz o daktiloyu gördüğümüzde sabah Arel birisini hatırladı.
Büyük, büyük, büyük dedemin, benim babamın dedesini hatırlattım. O da daktiloda böyle işleri vardı. Beni götürmüştü bir gün işlerine.
Evet, Arzu Alci.
Gör
Onu yapar, ona hediye ederiz dedik, değil mi? Şu minik küçük bir daktilo yaparız ona dedik.
Evet, ona gösteririz, hediye ederiz. Daktilomuz. Evet, klasik bence ilk başlayanlar için.
Evet.
Benim, benim de ilk setim klasikti galiba.
Evet, böyle başlamıştık.
Çünkü böyle rastgele rastgele koymak için daha güzel bence. Lego'nun amacına uygun. Çünkü Lego'da kendi kafanızı kullanıyorsunuz. Ha, bu kitapçık daha da kötü değil ama ben öyle Legoları kendimiz yapmayı birazcık daha seviyorum mesela.
Hı hı.
Bir sürü ev yapabiliyorsun. Sınır yok yani.
Yaratıcılığını gösterebiliyorsun. Bir de küçükleri tanıttıktan sonra yavaş yavaş videomuzu kapatırız.
Aynen. Videomuzu kapatalım.
Bir bakalım o create.
Burada Creator serisinden bir Formula bir.
Evet, altı on iki yaş.
Formula bir aracı bu arkadaşlar. Böyle küçük bir tane minik araba, go-kart tarzı.
Teyzeciğim, yazın ya.
Bu da şey, denizli için.
Kim uyuyor?
Gö- getirir misin? Yaptınız zaten sabah değil mi onu?
Nerede?
Bir bak orada.
Burada getireyim. Biz Formula bir şeyini tercih
Hmm.
Bakayım, bakayım, bakayım.
ettik. En güzeli şöyle. Al.
Hı, Kuzey elinde göstersin bize.
Hayır, benim, benim kendi elim.
Şimdi bir de polisi göstersin Korel.
Polis seti City'den.
Oo, o da City'den. En çok City'yi seviyoruz zaten, değil mi?
Hey.
Evet, çünkü ben yani böyle Harry Potter, Star Wars, Ninjago gibi şeyleri çok
Anne bak, anne bak, anne bak.
Gerçekçi bulmuyor sanırım.
sevmiyorum. Beğenmiyorum yani. Benlik değil. Ha, takas yapıyorum o tarz şeylerle ama onları da böyle dükkanlarda, o gamer dükkanları vardı. Bazılarınız görmüştür, böyle kıyafet, kostüm falan satıyorlar. Onlar da böyle yani hiç suratı olmayan, bende biblo yani böyle heykel için kafalar var. Hiç suratı yok. Annem de hatta biliyor. Onu da takıyorum. Öyle onlar kıyafet olarak duruyorlar.
Hmm.
Ee, böyle ama ben City'yi daha çok tercih ediyorum. Çünkü böyle City'de hastanesi var, itfaiyeci City var. Bir şehir kuruyorsun yani küçük Legolarda. Ben şehir kurmak hedefim. Belki sonra hedefim şu anda e, polis setini komple bitirmek. Böyle tüm arabalarını toplamak, polisi. Sonra itfaiye geçerim. Sonra sonra bitirmeye çalışırım.
Evet, anladığım kadarıyla sen gerçeğe yakın olan Legoları daha çok seviyorsun gerçek hayata. Peki tamam, şu dinozor arkadaşla, e, kapanışı yapalım. Konuşabiliyor mu dinozorun?
Evet.
Hadi bakalım o kapatsın bugün videoyu. Korel sen de gel. Ne?
Bye.
Bye bye. Sen de gel, sen kapanışı yap şimdi.
Bu tarz videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.
Bye bye.
Tam bir saniye ben de yapayım.
Heh, Arel de yapsın.
Bu tarz Lego videoları gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bye bye.